Herkese merhaba arkadaşlar. Kotlin diline yeni girmiş olan arkadaşlarımız Android Studio'da butonları, e, text'leri kullanamama gibi bir problemle karşı karşıya kalabiliyor ve bu problemin çözümünde zorlanabiliyorlar ki burada bir Türkçe kaynak da yok. Bu problemin çözümü aslında çok basit. Kotlin dilinde bir güncelleme gelmiş. Şuradaki paletleri, yani common'ları, text'leri, buttons'ları, widget'ları, layout'ları kullanabilmeniz için Gradle Scripts kısmındaki Build Gradle modül için olana iki kere tıklıyorsunuz, açıyorsunuz, buraya erişiyorsunuz. Burayı siliyorsunuz arkadaşlar. Sildikten sonra size YouTube açıklama kısmında vereceğim şu kodları yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırdıktan sonra Synchronize Now diyorsunuz. Fark ettiyseniz az önceki koddan farklı olan şey apply plugin komutu var. Bir de bu iki komutun haricinde Kotlin Android Extensions var. Yani Kotlin Android eklentileri var. Bunu yazarak siz aslında paletteki eklentileri aktif etmiş oluyorsunuz. Bunun sayesinde normalde görünmeyen textler, butonlar e, görünecektir ve kod komut satırında bunları çalıştırabileceksinizdir. Çözüm bu kadar basit. Bu videoda diksiyonum e, kötü ne yazık ki. Bunun ana sebebi de arkadaşlar açıkçası Covid pozitifim. Bundan dolayı da nefes almakta ve konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Bundan dolayı da affola. Açık sözlü bir şekilde bunu da ben dile getireyim dedim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Kanalda dediğim gibi like atıp abone olup beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Cümle bile kuramıyorum aslında. Lafı uzatmadan görüşmek üzere.